Expert Para kanalından hepinize merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber benim altcoin sepetimde yapay zeka coinleri olarak hangi coinler yer alıyor, bunların hepsini sizlere söyleyeyim arkadaşlar. Burada 1 milyar 530 milyon dolarla arkadaşlar fet coin var. Sepetimde tuttuğum yine market cap'i yüksek olanlardan bir tanesi Sahara AI arkadaşlar. Kısaltma Sahara şeklinde geçiyor. Bir diğer sepetimde olan projede sizlerden de yorumlara sık sık gelen ve çoğunuzun elinde bulunan Arkham arkadaşlar. Kısaltması ARKM şeklinde geçiyor. Bunlardan birisi arkadaşlar Chain GPT, kısaltması CGPT şeklinde geçiyor. Saga arkadaşlar. Saga'yı da daha önce sizlerle paylaşmıştım. Hatta Binance'da launch pool olmuştu. Kısaltması Saga şeklinde geçiyor. Birçoğunuzun ismini duyduğu ve daha önce çok ciddi karlar aldığımız bu proje Solidus iTech arkadaşlar. Kısaltması iTech şeklinde geçiyor. Hyper GPT daha önce 20 katı gibi bir kar elde etmiştik. Bizi eskiden takip edenleri çok çok iyi hatırlarlar. Yani yapay zeka altcoin'lerimin neredeyse %96'sını bu saymış olduğum proje oluşturuyor. Bunları arkadaşlar kendiniz de analizlerinizi yapabilirsiniz. Hiçbirisi yatırım tavsiyesi değildir. Hepsinin analizlerini kendiniz yapınız ve bu videoda reklam bulunmuyor arkadaşlar. Bunu özellikle söylemek istiyorum.